Milyoner edecek eğitim setimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğitim serimizin yeni bir bölümünde birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak eğitim serimizden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. İsterseniz gelin TradingView ekranımıza geçelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber volume indikatörü nedir, nasıl kullanılır, ne amaçlarla kullanılır bunu öğreneceğiz. Volume indikatöründen nasıl trend değişimlerini yakalayabiliriz, bunları hep birlikte öğreneceğiz. Öncelikle volume indikatörü nasıl eklenir onu bir öğrenelim. Göstergeler kısmına işlem hacmi yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi çıkıyor dostlar. Bu bizim volume indikatörümüz. Gördüğünüz gibi aşağıda çıktı zaten. Peki volume indikatörü nedir? Volume indikatörü eğer günlük bakıyorsak günlük bazda, saatlik bakıyorsak saatlik bazda, artık hangi coin'de kullanıyorsak o coin'in hacmidir dostlar. Örneğin burada görmüş olduğunuz gibi bir volume yükselmiş. Görmüş olduğunuz gibi kırmızıda volume yükselmiş. Peki ne bu? Görmüş olduğunuz gibi şu an kırmızıdayım. Takip etmenizi istediğim yer burası. Altını çizdiğim yer. Görmüş olduğunuz gibi sürekli değişiyor. Kırmızıda görmüş olduğunuz gibi o günün Bitcoin hacmi 81.725'miş arkadaşlar. O günün Bitcoin hacmi o kadarmış. O kadar Bitcoin alım satımı yapılmış. Şöyle gezdiğimizde görüyorsunuz zaten 13.000'ler var, 16.000'ler, 5.000'ler. Böyle hacmin düşük olduğu yerler de var. Şurada düşük bir hacim var. 4.000'lik bir hacim var görmüş olduğunuz gibi. Burada hacim düşükmüş. Peki hacim düşüklüğü nedir? Bize zararı ne? Hacim düşükken ne yapmalıyız? Eğer bir kere volümümüz düşükse bize doğru fiyatı göstermiyordur arkadaşlar. Yani o işlemin, o paritenin fiyatı doğru değildir. Nereden anladık bunu? Şöyle bakabiliriz dostlar. En basitinden Talha abinin çok güzel bir örneği vardır. Eğer siz bir pazarda sabah bir elmayı 1 TL'ye alıyorken akşam gittiğinizde elmayı 50 kuruşa alabiliyorsunuz değil mi? Neden? Çünkü alım satım az. Yani müşteri az. Adam elinde kalmasını istiyor. Ya elinde kalmasını istiyorsa Bitcoin için farklı tabii. Ama elmanın değeri her zaman 1 TL'dir. Yani doğru değeri 1 TL'dir. Hacim ve alıcı düşükken ne oluyor? Elma 50 kuruşa satılıyor. Böyle düşünebiliriz. Yani hacim azken bizim için fiyat doğru değildir. Örneğin nerede hacim az? Burada görmüş olduğunuz gibi hacim az. Nerede? Tam bu tarafta. Fiyata bakıyorsunuz. Sağlıksız bir fiyat var. Ne oluyor? Burada bir hacim patlıyor. Bitcoin gerçek değerine doğru gidiyor arkadaşlar. Tak, görmüş olduğunuz gibi bir hacim daha patlıyor. Bitcoin olması gereken fiyatı gidiyor. Ne kadar düşük de olsa, yani fiyatı azalsa da şu an hacme bakarak, yani alım satıma bakarak hak ettiği yerlere gidiyor dostlar. Neden? Çünkü piyasamızda şu an hacim az, alıcı az. Bu yönden bakacağız. Peki burada şeyi dikkatimizi çekti değil mi? Bu yüksek yüksek mumlar ne? Yüksek yüksek mumlar güçlü hacimleri gösterir dostlar. Peki güçlü hacimler bize neyi gösterir? Güçlü hacimler bize trend değişimlerini gösterir. Burada görmüş olduğunuz gibi Bitcoin bir düşüşte, düşüş trendinde dostlar. Hemen çizelim.
Şöyle bir düşüş trendimiz var gördüğünüz gibi. Tak bir hacim giriyor. Bir hacim patlaması oluyor gördüğünüz gibi. Önceki hacim seviyesine bir bakın şurada. Çok azken, yani sağlıksız bir fiyat varken hacim bir giriyor. Bitcoin buradan düşüş şeyinden bir anda yükseliş trendine başlıyor arkadaşlar. Şöyle de çekelim isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi hacim giriyor. Hacimin girdiği yere dikkat edin. Buradan itibaren bir yükseliş trendine başlıyor arkadaşlar. Hemen başka yere bakalım. Şurada sonra burada da bir görmüş olduğunuz gibi şey var. Bir tane yüksek hacimli girişler var. Birincisi bu. İkincisi bu. Buraya bakalım. Burada görmüş olduğunuz Bitcoin yükselişe geçiyorken tak bir hacim giriyor ve ani bir satış oluyor. Bitcoin kısa dönemli olsa da bir düşüş trendine giriyor dostlar. Yüksek hacim dediğimiz gibi trend değişimlerine neden olabiliyor. Hacimi bu şekilde kullanıyoruz. Hemen burada bakalım. Burada da görmüş olduğunuz Bitcoin iyi bir dump yedi. Burası hangi süreçti bir hatırlamaya çalışalım. Aklıma gelmedi. Niye böyle bir düşüş yaşadığına dair. Burada bir hacim değişikliği oluyor. Yani çok belli olmasa da görmüş olduğunuz gibi Bitcoin düşüyor. Bir hacim giriyor Bitcoin'e ve ufak da olsa bir dalgalanma sonunda böyle aşağıdan baktığımızda bir yükseliş trendi oluyor dostlar. Çok az tabii ki. Çok az derecede. Ama bizim anlayacağımız yüksek hacimli mumlar özellikle volüm indikatöründe bize trend değişimini sunuyor. Şu an yüksek bir hacimimiz olmadığı için bir trend değişimi yok görmüş olduğunuz gibi. Yüksek bir volüm mumu gördüğümüzde nasıl bir mum? Şuralara gelen bir mum. Eminiz ki yükseliş trendi başlayacaktır demektir. Ona göre pozisyonlarımızı alacağızdır. Peki bir şey daha söylemek istiyorum. Bize yüksek hacim mumları, yani yüksek volüm mumları indikatörlerin ve formasyonların da doğru çalıştığını gösterir. Neden? İlk başta size ne demiştik? Düşük hacimli mumlar, yani düşük hacim mumları fiyatın doğru olmadığını gösteriyor bizlere. Eğer fiyat hak ettiği değerde değilse sen nasıl bir doğru formasyon yapabilirsin? Niye? Çünkü fiyat doğru yerde değil. Hani tamam baktım burada. Yani dedin ki burada omuz baş omuz var diyeceğim. Fiyat düşecek diyorsun. Ama hacim yok ki. Eğer hacim olsa, fiyat doğru olsa tamam senin çizdiğin formasyon çalışır. Ama senin hacmin düşük olduğu için, yani mumların düşük olduğu için sen kafana göre bir formasyon çizemezsin. Hemen bir formasyona bakalım. Gelin burada bir formasyona bakalım arkadaşlar. Şöyle kalemle çizeceğim, kusura bakmayın. Burada görmüş olduğunuz gibi bir direncimiz var değil mi? Şöyle çizelim. Burada ne var? Bir yükselen trendimiz var. Burada bir formasyonumuz var. Buradaki formasyonumuzun hedefi ne olur? Tak bu direk kadar olur değil mi? Hemen bu direği hesaplayalım. Şöyle aldık, koyalım. Yani hedefimizin bu olması lazım formasyonumuzun çalışması için. Bitcoin'in ta 53 bin lira çıkması lazımdı. Ama ne oldu? Hacim yok ki adam akıllı. Formasyon çalışmaz. Tak Bitcoin burada 2-3 gün duruyor, tekrar düşüyor. Niye? Hacimsizlikten dolayı. O yüzden eğer formasyonumuzun çalışmasını veyahut da indikatörlerimizin doğru çalışmasını istiyorsak kesinlikle ve kesinlikle hacmi de kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitirelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki eğitim serilerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.